Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Emma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü dersimizin konusu Peygamber Efendimizin ümmeti ile iletişimi hakkında olacak. Rabbim istifade etmeyi lütfeylesin, nasip eylesin. Allah Teala Hazretleri Peygamber Efendimiz'i bizlere bir rahmet olarak, bütün kainata rahmet olarak gönderdiğini birçok ayet-i kerimede haber vermekte. Ve mâ erselnâke illa rahmeten lil âlemin. Alemlere rahmet olarak gönderildin, başka bir gaye için değil. Ya da ve mâ erselnâke illa kâfeten linnâsi beşîren ve nezîrâ. İnsanlara uyarıcı ve müjdeci olarak sen yeterli olarak gönderildin buyurulmaktadır. Yine birçok ayet-i kerimede Allahu Teala peygamberimizi lekad, elbette ki manasında lekad caikum, lekad sadakallah, lekad mennallah diye haber verdiği birçok ayetler var. Ali İmran suresi ayet 164'te Rabbimiz buyuruyor ki Bismillah lekad mennallâhe alel mu'minine lekad mennallahu estağfurullah mennallah, Allah gönderdi. Lekad mennallahu alel müminine iz ba'ase fihim rasulen min enfusihim yetlu aleyhim ayatihi ve yuzekkihim ve yuallimuhumul kitabe vel hikme ve in kanu min qablu lefî zalalin mubin diye beyan buyurduğu, elbette ki Allah müminlere olan merhameti, şefkati, efendim lütfu için kendi içlerinden kendilerine Allah'ın ayetini okuyan, onları temize çıkaran, kitapları öğreten ve hikmeti olan bir peygamber göndermesi Allah'ın size olan bir lütfudur buyurulmaktadır. Elbette Allah Resulü size gönderilmesi Allah'ın size olan bir lütfu. Yani Allahu Teala bize acıması, merhameti, ikramıdır peygamberimizin bizden gönderilmesi. Ve inkanu min qablu lefi zalalin mubin. İmandan önce insanlar sapıklık içinde olurlar, dalalette olurlar, sapıklıkta olurlar. Yani dinden uzak olan kişiler sapıktırlar, sapıtmışlardır, yoldan çıkmışlardır, yola giremezler demek. Allah Resulü'nün gönderilmesiyle kullar Allah'ın yoluna sevk edilirler. Onun için başka bir ayet-i kerimede şöyle buyrulur. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ aziz. Allah size yüce bir peygamber kendi içinizden size gönderdi buyurulmaktadır. Peygamberimizin gelişi öyle. Yine Allahu Teala Peygamber Efendimiz'i aleyhissalatu vesselam'ı لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ.
Elbette ki örnek, numune olarak Allah Resulü'nü size gönderdi Allahu Teala. Kimi? Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir. Allah'a ve ahiret gününe inananlar için, Allah'a ve ahiret gününe kavuşacağını umanlar için Allah Resulü sizin için bir örnek, bir numune, bir rehber, bir peygamberdir buyurulmaktadır. Dolayısıyla Allah Resulü bizim aramızda olması sünnetleriyle, getirdikleriyle, dini mübini İslam'la Allah'ın bize olan merhameti olarak bulunmaktadır. Allah bize merhamet etti. Bizden, yani insanlardan bize peygamber gönderdi ve bizi Allah'ı bilmeyi, ahireti bilmeyi, Allah Teala Hazretlerinin yoluna uymayı Peygamber Efendimiz'den öğreniyoruz. Ve Allah'ın bize bir lütfudur bu. Peygamber Efendimiz sahabe ile irtibatı nasıldı? Sahabenin birisi şöyle diyor, Muaviye bin el-Hakem el-Sülemi şöyle anlatmaktadır. Ne ondan evvel ne de ondan sonra daha güzel öğreten bir elçi, bir öğretmen görmedim diyor. Yani ne peygamberimizden önce ne peygamberimizden sonra kendisi naklediyor. Bana ne surat astı ne de vurdu ne de azarladı. Bana bu namazdır. Namaz kılarken konuşulmaz. Namaz ancak tesbihtir, tekbirdir ve Kur'an okumaktır buyurdu. Kıymetli kardeşlerimiz, yine yeni dine girmiş bir sahabe-i kiram namaz esnasında yanındakilerle konuşuyor, ileri geri gelin diye söylüyor. Sahabeler de buna namazdan sonra kızıyor. Tabii ki o bilmediği için öyle yaptı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o sahabe-i kirama davranışı şu sözü söylemeye sevk kılıyor. Ne ondan önce ne ondan sonra onun gibi ahlaklı, güzel öğreten birini görmedim. Yani davranışı sahabeyi etkiliyor. Ve diyor ki ben namazda konuşulmayacağını bilmiyordum. Namazda konuştum, ileri geri gittim, ileri geri konuştum. Ama Peygamberimiz bana bunu o kadar güzel anlattı ki namazda konuşulmayacağını, yürülmeyeceğini, gülünmeyeceğini haber verdi ve ben bunu öğrendim. O güzel ahlakıyla buyurdu kıymetli kardeşlerimiz. Onun için Peygamber Efendimiz buna benzer çok örnekler var. Sahabenin yine bedevi, köylü gelmiş. Tabii ki bu batıda da öyledir. Burada şehir ortasında çok af buyurun, abdest bozanları görüyoruz. Kadın olsun erkek olsun edepten uzak halde zaten geziliyor ama bir de abdest bozanları da görüyoruz. Yani böyle. Hatta bir gün bir fotoğrafını çektim. Şehir ortasında böyle pisuarlar var. Şehir ortasında.
Dolayısıyla bedevilik yani hakikati bilmemek demek, cehalet demek. Bedevinin birisi geliyor, sahabe-i kiram peygamberimizin huzurunda mescidin bir kenarında abdest bozuyor. Öyle alışmış köylerde, dağlarda. Sahabe hemen ona öfkeleniyor, kızıyor, hatta kılıç çekiyor. Peygamberimiz onlara engel oluyor. Buyuruyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, size yakışan onun pisliğini temizlemektir. Bir kova su ile onun ayıbını temizlemektir. Ayıpları örtmektir buyuruyor. Yoksa onun ayıbını yaymak değildir diyor. O sahabe-i kiram sonra namazdayken dua yapıyor. Diyor ki ey Rabbim beni ve Muhammed'i, Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kastederek bağışla. Yalnız beni ve Muhammed'i bağışla diyor. Peygamberimiz buyuruyor ki Allahu Teala'nın rahmetini daraltma. Allah rahmeti gazabını geçmiştir. Allah'tan daha geniştir. Yok diyor. Sen bana sahip çıkarken onlar bana karşı çıkmıştı. Onlar beni tehdit etmişti ama sen merhametle, şefkatle yaklaştın. Allah sana merhamet etsin demişti. Ama Peygamber Efendimiz orada da bize ne yapıyor? Diyor ki Allah'ın rahmetini daraltmayın. Buna benzer çok örnekler var. Sahabe yanlış konuşuyor. Mesela diyelim ki Peygamberimizin ganimet dağıtımında bile adil ol ya Muhammed diyene karşı Peygamberimiz istese ceza verebilir. Bu ne biçim konuşmadır diyebilir. Ama diyor ki adaleti getiren, uygulayana bunu söylüyorsun diyor. Kalbi hüzünleniyor ama ceza vermiyor. Peygamberimiz her şeyi öğreterek abdest nasıl alınacak, yemek nasıl yenilecek, adab-ı muaşeret nasıl olunacak hepsini yaşayarak öğretiyor. Peygamber Efendimiz sahabe ile münasebeti böyleydi kıymetli kardeşlerim. Bir soru var. Bu soruyla birlikte bir duası ile bitirmiş olalım kıymetli kardeşlerim. Mescid-i Haram'da kadınlar ve erkekler aynı safta namaz kılmaları caiz midir? Kıymetli kardeşlerimiz, bu konu uzun bir konudur ama kısaca söyleyecek olursak Hanefi mezhebine göre bir kadın bir erkekle aynı namazda, aynı hizada bulunması halinde ya da kadın erkeğin önünde bulunması halinde erkeğin namazı bozulur. Erkeğin bir önceki safın sadece kadınlardan oluşması halinde arkadaki bütün kadınların namazı, erkeklerin namazı bozulur. Bir erkeğin arasında bir kadın olursa önünden, arkasından, yanından ve solundan, yanından ve solundan ve arkasındaki erkeğin namazı bozulur bir tane ise. Bu uzar gider. Aynı namazda olması halinde. Bu normal zamanlarda, normal yerlerde geçerlidir Hanefilerde. Malikilerde ve Malikilerde kadınların önde olması erkeklerin namazı bozulmaz. Şafilerde ve Hanbelilerde kadınlarla erkekler aynı namazı yan yana kılması halinde erkeğin namazı bozulmaz.
Böyle mezhepler arasında farklı görüşler olması rahmettendir. Ondan dolayıdır ki kıymetli kardeşlerimiz, Kabe'de, yani Harem-i Şerif dediğimiz Kabe'de kadınlar erkeklerin yanında ya da önünde olması erkeğin namazını bozmaz. Diğer mezheplerin Hanefi, Hanbeli ve Şafi mezhebinin içtihadına uyarak namaz kılarız ve namazımız geçerlidir. Çünkü orada kadın erkeğinden, akrabasından, eşinden, evladından, kardeşinden ya da kafilesinden ayrı bir yerde olursa kaybolma endişesi var vesaire sıkıntılar var. Dolayısıyla orada diğer mezheplerin uygulamasını uygulamak caizdir. Ama normal zamanlarda kadınlar erkeklerin arkasında namaz kılarlar. Bu pozisyonu korumazlarsa kadınlar bunu illa erkeğin önünde yanında kılacağız derlerse kendileri günahından sorumludurlar. Çünkü başkasının namazını bozmuş oluyorlar. Ama kadınlar saf düzeni bildiğimiz erkekler, erkek çocukları, yaşlı kadınlar, genç kızlar. Sıralama böyledir geriye doğru. Bu sıralamayı uygulamak gerekir kıymetli kardeşlerim. Ve bir dua ile bitirelim. Allah'ım, gidip ebedi yaşayacağım ahiret hayatımı benim için hayırlı eyle. Hayatımda her türlü hayrı ziyadesiyle ihsan eyle. Ölümümü de her türlü şerlerden muhafaza eyle. Amin. Allah'a emanet olun kardeşlerim.